Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz İslam kardeşliği üzerinde olacak. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimelerde İslam kardeşliğiyle ilgili neler buyuruyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde İslam kardeşliği ile ilgili neler buyuruyor? Ayet ve hadisler ışığında bu konumuzu işlemeye gayret edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Allah'a hamd ediyoruz ki bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i peygamber, bizleri de onun ümmeti kıldığı için ona hamdü senalar olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize her konuda örnek, numune, usve-i hasene olduğu gibi gerek ticaretimizde, gerek komşuluk ilişkilerimizde, gerek insanlar arası münasebetlerimizde, gerek hayata olan bakışımızda, velhasıl her şeyde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek olduğu gibi bizlere aynı şekilde İslam kardeşliğinde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere en üstün örnek teşkil etmektedir. İslam kardeşliğini öğrenmenin yolu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımaktan geçer. Onun kardeşliğe bakış açısını bilmek ve öğrenmekten geçer. Kur'an'ı bilmek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin siretini, hayatını, hadislerini iyice öğrenip ezberlemek, içselleştirmekten geçer. Kıymetli kardeşlerim, ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Estaizu billah kardeşliği bize şu şekilde ifade etmekte. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Müminler kardeş dışında başka bir şey değillerdir. Onlar Allah'a iman eden, ahiret gününe iman eden, peygamberlere iman eden, Allah tarafından gönderilen emir ve nehilere harfiyen riayet eden, iman eden, hayatlarında tatbik edenler olarak ancak müminlerdirler. Allah'a iman eden kardeşlerdirler diyor Allah Azze ve Celle. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ ayet-i kerimenin devamında. Hani biz kardeş olan, Allah'a ve Resulüne iman eden, ahiret gününe dirilmeye, hesap vermeye inanan bizler, müminler arasında bir sıkıntı çıktığı zaman onların arasını bulan, onların arasında teşekkül eden, sıkıntıyı izale edenler olarak Allah Azze ve Celle tarafından söyleniyoruz, ifade ediliyoruz ve müminler arasında olan sıkıntının bizler tarafından izale edilmesi gerektiğini Yüce Rabbimizin kelamında anlamış oluyoruz. Ayet-i kerimenin devamında وَاتَّقُوا diyor Rabbul Alemin. Allah'tan korkun diyor. Allah'tan korkma kıymetli kardeşlerim, Allah ve Resulünden gelen emir ve yasakları hayatımıza tatbik etmek, onların rızası doğrultusunda yaşamak, onların bizi nehyettiği şeyden de kendimizi nehyetmek, içtinab etmekle olur. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ diyor. Yani sizler ey kardeşler, ey İslam kardeşi olan siz müminler, müminlerin arasını bulun, Allah'tan korkun, Allah'a karşı takvalı olun dedikten sonra لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, böyle yaparsanız umulur ki Allah tarafından merhamet edilirsiniz şeklinde bize İslam kardeşliğini hatırlatıyor, hatırlatıyor Yüce Rabbimiz kelamında. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatırlayın ki Mekke'den Medine'ye göç etmek zorunda kalıyor. Kendisi hicret etmeden önce orada iman etmiş olan müminleri Medine'ye selametli bir şekilde ulaştırıyor. Mekke'deki işlerini yerine getirip üzerindeki vazifeyi bitirdikten sonra emanetleri vesaire teslim ettikten sonra kendisi de Ebu Bekir'le beraber Medine'ye doğru hicret ediyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye vardığında yaptığı en önemli icraatlardan birisi de orada İslam kardeşliğini tesis etmesidir. Bakınız, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam kardeşliğini tesis etme noktasında ki gayretine baktığımızda köle ile efendi, zengin ile fakir arasındaki dengeyi sağlayarak buradaki dengesizliği izale ederek müminleri kucaklaştırıp aynı safta dizmiştir. Aynı safta buluşmaları noktasında gayret etmiştir ve bunu da başarmıştır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu durumuna, bu örnekliğine baktığımız zaman müminlerin Allah katında eşit oldukları ve sadece takvalarıyla Allah katında üstün olduklarını görüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere her konuda örnek olduğu gibi İslam kardeşliğinde de, İslam uhuvvetinde de numunedir, usve-i hasenedir.
Ona iman eden, onun yolunu takip eden, ona gönül, gönül bağlayan bizlerin de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu takip etmesi, İslam kardeşliğine bakış açısını bizim de yakalamamız, köle ile efendi arasında bir sınırın olmaması gerektiğini, olmayacağını, zengin ile fakir arasında bir farkın Allah katında olmadığını, asıl takvanın Allah katında asıl üstünlüğün takvadan geçtiğini bilmemiz gerekmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Men ahabbe en yuzahzaha anin nar. Kim ateşten kurtulmayı, ateşten uzaklaştırılmayı istiyorsa ve yedhulel cenne ve cennete dahil olmayı istiyorsa, cennete girmeyi istiyorsa فَلَتَأْتِهِ مَنِيَّتُهُ وَهُوَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Allah'a ve ahiret gününe iman ettiği hal üzere kendisine ölüm gelirse وَلْيَأْتِ وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذ۪ي يُحِبُّ اَنْ يُؤْتَى اِلَيْهِ. İnsanlara, insanların kendisine nasıl davranması gerekiyorsa o da insanlara o şekilde davransın şeklinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri ikaz etmekte, bizleri uyarmaktadır kıymetli kardeşlerim. Buradan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu mesajından şunu anlıyoruz kıymetli kardeşlerim. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi Müslüman kardeşine iyi davranmalı. Kendisine nasıl davranılmasını istiyorsa, nasıl davranılmasından hoşlanıyorsa onun da Müslüman kardeşine o şekilde davranması gerektiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden anlıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine baktığımızda başta da ifade etmiş olduğum gibi o bize her konuda örnektir, numunedir, en güzel örnektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyuruyor. El muslimu ehul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir diyor. Hani biz ayet-i kerimede innemel mu'minune ihvetun dedik ya, Müslüman, mümin ancak, müminler ancak birbirlerinin kardeşleridirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde Müslüman, Müslümanın kardeşidir diyor. La yazlimuhu.
Kardeşine zulmetmez. Ve la yuslimuhu. Onu düşmana teslim etmez. Onu sıkıntısıyla baş başa bırakmaz. Onu kederiyle baş başa bırakmaz. Ona sırtını dönmez. Onu arkadan çekiştirmez. Nemmamlık yapmaz. Laf taşıyıcılığı yapmaz. Onu darlığıyla baş başa bırakmaz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Men kana fi haceti ahihi kana Allahu fi haceti. Kim bir mümin kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da o müminin ihtiyacını giderir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Yani bu İslam kardeşliğini gerektiriyor. Hani kendisi tok, komşusu aç olan bizden değildir hadis-i şeriflerine baktığımız zaman da burada da İslam kardeşliğini görüyoruz. Müslüman Müslümanı terk etmez. Müslüman Müslümana arkasını dönmez. Onu kederiyle, sıkıntısıyla baş başa bırakmaz kıymetli kardeşlerim. وَمَنْ فَرَّجَ عَنْ مُسْلِمٍ كُرْبَةً فَرَّجَ اللّٰهُ عَنْهُ بِهَا كُرْبَةً مِنْ كُرَبِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yeryüzünde Müslümanı kardeşi belleyen, Müslümanı kardeşi bilmiş, kardeşi olarak tanıyan, Allah'a iman eden kardeşim, sen yeryüzünde mümin kardeşinin, Müslüman kardeşinin bir sıkıntısını izale eder, kaldırırsan, Allah da kıyamet gününde senin bir sıkıntını izale eder, seni ferahlatır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim Müslümanın bir kusurunu, bir ayıbını örterse Allah da kıyamet gününde o Müslümanın bir sıkıntısını, bir ayıbını, bir kusurunu örter diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, bugün sıkıntılı bir zaman diliminden geçiyoruz. Pandemi dediğimiz bu musibetle mücadele etme durumundayız. Buradan ayet-i kerimenin de ifadesiyle Yüce Allah dünya hayatında bizleri çeşitli sıkıntılarla imtihan ediyor. Mallarla, canlarla vesaireyle Allah Azze ve Celle tarafından her daim bir imtihan içerisindeyiz. Bugünkü pandemi de Allah Azze ve Celle'nin bir imtihanı gereği. Ama bize düşen bu imtihanla beraber tedbirimizi almak, tedbirle beraber bugün iş noktasında sıkıntı çeken, iaşe noktasında, geçim noktasında sıkıntı çeken kardeşlerimize el olabilmek, göz olabilmek, ayak olabilmektir kıymetli kardeşlerim. Bugün yiyecek bir lokma ekmeği Yudumlayacak bir yudum su bulamayan kardeşlerimizin ihtiyacını giderebilmektir. İslam kardeşliği sadece lafızda kalmamalı, bunu lafzın ötesine taşıyıp gerektiği zaman maddi olarak Müslüman kardeşlerimizle, mümin kardeşlerimizle buluşabilmeli, onların sıkıntısını giderebilmeli, onlara arkamızı sırtımızı çevirmemeli, duymazlıktan gelmemeli, onlara maddi ve manevi noktada yardım edebilmeli, yaklaşabilmeli, İslam kardeşliğini tesis edebilme noktasına gayret göstermeliyiz. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbim bizleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırmasın. Onun bize öğrettiği İslam kardeşliğini öğrenen, bilen ve hakkıyla içselleştiren kullarının zümresine dahil eylesin. Yüce Rabbim bizleri yolundan ayırmasın, hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Pandemiden dolayı ve çeşitli hastalıklardan dolayı vefat eden, hayatlarını kaybeden kardeşlerimize de Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Yüce Rabbim bizleri hem dünyada hem de ahirette selamete ermiş kullarından eylesin. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun.